Borsa Çapkını kanalından herkese merhaba. Bugün Smart yazılımı inceliyoruz arkadaşlar. Smart yazılımı incelemeden önce SPK uyarı metnini sizlere gösteriyorum. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Bu kısmı okuyup anladığınızı varsayarak hemen analizimize geçelim. Dostlar, bildiğiniz üzere birçok şirketin enflasyondan dolayı yaşadığı çıkış gibi aynı şekilde Smart yazılımda yukarı yönlü trendde hareketini sürdürmüştü. Fiyat 6.50 küsürlerden 14.59'a 14.60'a kadar gelmişti ve 14.60'larda büyük bir dirençle karşılaşıp aşağı doğru yönünü çevirmişti arkadaşlar. Ve burada da önemli bir destek seviyesi olan 11.25'te destek bularak şu anda yatay konumda hareketini sürdürmekte arkadaşlar bir kanalın içerisinde. Buraya baktığımıza göre burada hacimde önemli bir düşüş yok. Hacim şu anda ortalamada devam ediyor. Zaten kapanış günü de alım gerçekleşmişti. RSI ve GGI'da aykırılıklar görmüyorum. Fiyatla paralel şekilde hareket ediyordu. Zaten aykırılıkların olduğu dönemde de söylemiştik buralarda. Peki burada ne oldu? Burada aynı zamanda Bollinger'ın dışına kalmıştı. Bollinger'ın dışında kaldığı için burada Bollinger'ın içine girmesi gerektiğini, Bollinger kanalının içerisine dönmesi gerektiğini belirtmiştik arkadaşlar. Buraya baktığımız zaman 9 ve 26 günlük ortalamanın arasında sürdürülen bir fiyat hareketi var Smart'ta. 12.04 ile Cuma günü kapanışını yapmıştı. Arkadaşlar burada baktığıma göre burada bir sanki düşen üçgen var. Bakalım oturuyor mu? Şöyle baktığımız zaman, şu şekilde baktığımız zaman dostlar, evet, düşen üçgeni burada görmek mümkün. Zaten bu düşen üçgenin içerisinde hareketler yapmış. Direnç de burada çalışmış. Düşen üçgende iki sefer. Buradaki destek seviyeleri de aynı şekilde çalışıyor. Yönünü aşağı doğru çevirmiş durumda. Bu artık buralarda aşağı doğru dönmesi gözlemlenebilir. Zaten Ichimoku bulutu da burada bekliyor arkadaşlar. Ichimoku bulutunun içerisine fiyatın girmesini, ortalamaların da muhtemelen altına girecek gibi duruyor arkadaşlar. Peki buradaki düşen üçgen formasyonuna göre fiyat hedeflememiz nedir? Ona hemen bakalım. Bildiğiniz üzere düşen üçgende boy kadar buraya aynı şekilde simetrisini çizilir. Yukarı yönü de aynı şekilde, aşağı yönü de aynı şekilde simetrisi çizilir. Dolayısıyla burada baktığımız zaman Aynı şekilde burada ölçümünü yaptık. Burada da fiyat hedeflememizi yaptığımız zaman 7.95 Smart yazılımda düşen üçgende fiyat hedefi olarak söylenebilir arkadaşlar. Eğer ki bu formasyon çalışırsa o zaman aşağı yönlü, yani şu destek seviyesinden kırılım gerçekleşirse üçgenin simetrisi buraya yansır. Dolayısıyla fiyat da 7.95'e gelmiş olur arkadaşlar. Buraya da baktığımıza göre bir bilançosuna göz atalım. Pardon, burayı açtık. Bakın tekrardan. Baktığımız zaman Smart yazılımda bilançoya satışlarda bir senelik durumda %37'lik bir artış var. Brüt karında %92'lik bir artış var. Esas faaliyet karında %67'lik bir artış var. FAVÖK'ünde %63'lük bir artış var. Gördüğünüz üzere net dönem karında %268'lik bir artış var. Enflasyondan bu da nasibini alan bir firma arkadaşlar. Dönem varlıklarında azalma var %16. Duran varlıklarında %8'lik bir büyüme var. Finansal borçlarında %20'lik bir artış var. Net borcunda %43'lük gibi bir büyük bir artış var borcunda. Öz kaynağı da %2 büyümüş arkadaşlar. Bu da sıkıntılı bir durum olduğunu gösterir. En azından %10 üzerinde bir büyüme, öz kaynakta büyüme gerçekleşmesi gerekiyordu arkadaşlar. Smart yazılımda söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olup yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Bol kazançlar diliyorum.